Ben de heyecanlandım ha.
Yok.
Seni bana beni sana yazmış Tanrım, bir tek şey eksik. Kaderini kaderime yazmış Tanrım, boyun eğmeliyiz. Aşkımız sonsuz olacak, evimiz huzur bulacak, mutluluk bizim olacak, evlenmeye gel.
Aa, biri ağzımı kapasın.
Tövbe estağfurullah. Tövbe ya. Tövbe tövbe. Ver mikrofonu.
Neslihan, peki Emrah demin Elmas'a talip çıktığında üzülmedin mi?
Oh. Elmas da şaşkınlıkla izliyor oradan olup bitenleri.
Üzüldün mü Neslihan? Eyvah Emrah Elmas'a talip oldu.
Elmas.
Şimdi Seda abla ben bir şey söyleyeyim. Şimdi üzülmez. Çünkü ondaki hisleri ben bilmiyorum.
Ha, bilmediğin için. O da dedi ama bilmiyor dedi.
Bilmediğim için de he, bilmiyor dedi. Bilmediği için de bana tavır koymasına da gerek yok.
Tavır değil değil. Hayır, ne
Yok.
He, yani yok hani işte Emrah ona çıktı da diyemez çünkü kendi içinden ne söyledir ya ben ona bir şeyler hissediyorum ama Emrah bilmiyor ki.
hissetti?
Diyebiliyordur yani.
Bilmiyor dedi zaten. Aa, şok oldum.
Evet yok zaten de öyle dedi.
Şaşkınım. Gerçekten şaşkınım.
Yok ben zaten şok olmadım.
Şuraya bir geçin de
Elmas.
Ben biraz şeydim.
bir şey, şuraya geçin de bir şey söyleyeceğim.
Elmas'tı.
Elmas bir şey mi söyleyeceksin yavrum?
Elmas. Hayırdır?
Elmas Hanım sen konuşma ya.
Ben konuşacağım.
Sen konuşma. Sen konuşma, sen burada evlen diyorum sadece.
Reklam arası konuştu. Biz Tayfun Bey'le gördük. Bence oyun yapıyorsunuz ya ikiniz de ya. Emrah sen hele hele sen tam bir oyuncusun. Bir numara. Gel seni Fransa'ya götüreyim, vize aldırtırayım arkadaş olarak.
Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika.
Orada oyunculuk yap çünkü çok iyi yaparsın sen.
Bir dakika. Hayır bir dakika sen diyorsun ki benimle irtibatını kes diyorsun.
Tamam mı?
Şimdi sen niye zıplıyorsun?
Yorum yaparım. Sen nasıl yaptın bana, ben de sana yapıyorum.
Şimdi sen niye zıplıyorsun?
Emrah, polemiğe gireceksin mi?
Sen nasıl yapıyorsun, ben de sana yapıyorum.
Polemiğe gireceksin mi?
Yok polemiğe girmek istemiyorum. Kapat. Konuyu da kapat.
Tamam geçin bir şuraya bir oturun bakayım.
O zaman Ben de yaparım.
Geçin bir oturun.
Aa.
Oturun. Otur.
Al mikrofonu al çocuğum.
Sen de otur Neslihan, bir oturun bakalım.
Sen de geç. Şaşkınım çünkü Neslihan. Emrah'ı gidip elinden tutup çıkardığında annen güldü.
Annesi de şaşırdı. Kızcağızın. Anne de şaşırdı.
Annemin haberi yok.
Şaşırdın mı? Mikrofon hemen Ayşem.
Hay Allah.
Ha pardon. Öbür mikrofon nerede?
Seda Hanım, ben de şaşırdım birdenbire.
Ha. Ha.
Şok oldum.
Ha.
Ben oturduğum yerden şok oldum yani.
Peki oturduğun yerden şok oldun. Emrah'a ne diyorsun?
Hiçbir şey demiyorum. Kendileri bilirler.
Bu sefer kısmet de demiyorsun herhalde.
Kendileri bilirler. Ben hiçbir şey demiyorum.
Sen Emrah'ı pek onaylamıyorsun anladığım kadarıyla.
Kendileri bilirler. Ben hiçbir şey demiyorum.
Neslihan, beni şaşırttın.
Beni dumura uğrattın.
Emrah hiç aklıma gelmedi. Ne zamandır aklında Emrah senin yavrum?
Biraz kendimi toparlamam <laughs> lazım. Yani ben bunu nasıl bile söyledim bilmiyorum şu an.